Düzce Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı şehirde bulunan engelli bireylere desteklerini sürdürüyor. Düzce'de hayırsever iş adamı Mustafa İnce, 40 akülü tekerlekli sandalyeyi engelli bireylere hediye etti.
Çok teşekkür ediyorum. Allah bize nasip etti de böyle bir hayra vesile olduk. Firma olarak, Volta Motor olarak yeni bir yardım derneği kurduk. Bu derneğimizin ilk icraatı engelli kardeşlerimize bir nebze olsun destek olabilmek adına akülü sandalye bağışı olarak gerçekleşti.
Protokolün çok kıymetli üyeleri. Biz tabii işimiz gereği sürekli programlara katılıyoruz. Sürekli işte gün içinde herhangi bir programdayız ama uzun zamandır katıldığım en anlamlı program. Ben bu anlamda emeği geçen, başta Sayın Valimiz olmak üzere, işte Mustafa Bey'e zaten ilimize yaptığı yatırımlar, sağladığı istihdamla ilimize çok faydalı oluyordu. Ama ben şöyle söyleyeyim, ömrü boyunca bu işlerde çalışmış birisi olarak söyleyeyim. Ne kadar anlamlı bir iş yaptığını çok yakından biliyorum. Şükranlarımızı sunuyoruz.
Hanımefendiler, beyefendiler, değerli hemşehrilerim. Hakikaten yani kelimelerin kifayet etmediği diye bir tabir vardır. Anlamlı bir sosyal faaliyette bir aradayız. Toplumsal dezavantajlı 40 kardeşimize Volta Motor Sanayi Anonim Şirketi tarafından, onların Yardım Derneği tarafından bağışlanan 40 adet akülü tekerlekli sandalyenin dağıtımını ihtiyaç sahibi kardeşlerimize teslimi vesilesiyle bir aradayız. Düzce'ye geldim geleli hakikaten birçok hayır eserinin temelini attık, açılışını yaptık. Bizler vesile olduk. Hayır duygusuyla kabaran birçok kardeşimiz geldi, bizlere müracaat etti. Benim böyle bir düşüncem var, bunu en doğru yere sizler vasıtasıyla nasıl ulaştırırız denildi. Düzce'de birçok hayrı gördüm. Allah razı olsun tüm hemşehrilerimizden. Düzce bu noktada hayırsever bir vilayet. Bu organizasyonda da değerli kardeşimiz, değerli müteşebbisimiz, hayırseverimiz Mustafa Bey bizimle temasa geçti. Bu şekilde bir hayır düşüncesi Bize bildirildi. Hatta burada ifade edilmedi. Şunu da ben ifade edeyim. 40 tane Düzce'de akülü tekerlekli sandalye teslim edilirken yine bizim vasıtamızla 25 tane de Bolu'daki komşu vilayetimiz olan Bolu'daki kardeşlerimize de Volta Motor böyle bir hayrını ulaştırdı. Ben kendisinden Allah razı olsun diyorum hepinizin adına. İhtiyaç sahibi kardeşlerimizin hayatının kolaylaştırılması, manuel tekerlekli sandalye kullanan insana teknolojiyle, akülü elektrikli sistemle rahatlıkla hareket eder hale getirebilmesi belki bizler açısından anlayamadığımız, idrak edemediğimiz bir şey ama dezavantajlı kardeşlerimiz açısından ciddi bir hareket özgürlüğü anlamına geldiğinin farkındayım. Onların duasını alacak, bizim duamızı alıyor. Allah hayırlarınızın ve işlerinizin katlanarak bereketlenmesini nasip etsin diyorum. Veren el, alan elden üstündür düsturu vardır. Bir insanın elinin titremeden ihtiyaç sahibine verebilmesi çok anlamlı. İnfak edebilmek oldukça büyük bir erdem. O erdemi de biz kardeşimizde gördük.
Tarafından Volta Motor Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa İnci'ye plaket takdim olacaktır. Arz ederim.
Kızılay Haftası münasebetiyle Kızılay Batı Karadeniz Bölge Afet Yönetimi Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe Düzce Valisi Selçuk Aslan, Kaynaşlı Kaymakam Vekili Selçuk Yosunkaya, Kızılay Düzce Şube Başkanı Avukat Arabulucu Halil Aydın, Kızılay Batı Karadeniz Koordinasyon Müdürü İsmail Hakkı Duru'nun da hazır bulunduğu etkinlikte Kızılay Kaptan, Altay Altı Anaokulu öğrencileri Kızılay Tırı, çadırı ve mutfağını gezerek Kızılay'ı yakından tanıma fırsatı elde ettiler.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Depremlerde, yangınlarda, hem savaşta hem barışta sen koşarsın yardıma, güç verirsin yurduma. Sen koşarsın yardıma, güç verirsin yurduma. Sonsuza dek güçlenerek her acıyı sar Kızılay. Sonsuza dek güçlenerek her acıyı sar Kızılay.
Kızılay haftanızı tebrik ediyorum. Daha 4-5 yaşında Kızılay'ı tanıyorsunuz.
Diğer arkadaşlarımız gelsin.
Bakalım. En genç Kızılay'dı.
Böyle gel böyle.
87 sayfalık Düzce Üniversitesi Sayıştay raporunun her bir sayfasında çeşitli bulgular ortaya çıktı. Üniversitenin birçok konuda kural ihlali yaptığı Sayıştay raporları ile gün yüzüne çıktı. Rapora göre Hazine ve Maliye Bakanlığı'na ait taşınmaz arazinin Düzce Üniversitesi'ne 2009 yılında süresiz tahsisi gerçekleştirildi. Fakat tahsis edilen arazi üzerinde bir başka kişi tarafından izinsiz 8 katlı bina yapıldı. Binada birçok kişi daire ve dükkanlarda müstecirin kiralaması oldu. Sayıştay Başkanlığı'nın raporunda bu konuyla ilgili yapılan açıklamada yapılan denetimlerde Düzce ili Merkez İlçesi, Orhan Gazi Mahallesi, Yörükler Mahallesi, Profesör Doktor Necmettin Erbakan Caddesi, No 111 numaralı adres ve 283 ada bir parselde bulunan taşınmazın mülkiyeti Maliye Hazinesi'ne ait olup 06.04.2009 tarihinde süresiz olarak Düzce Üniversitesi'ne tahsis edildiği, söz konusu taşınmazın bir özel kişi tarafından izinsiz olarak kullanıldığı, bu çerçevede taşınmaz üzerinde yapıların inşa edildiği anlaşılmıştır. Buna karşılık Düzce Üniversitesi tarafından söz konusu taşınmazın tahliyesine yönelik fuzuli işgalin ihtar edildiği, taşınmazın maliki kamu idaresine durum hakkında bildirim yapıldığı ancak bu izinsiz kullanım için herhangi bir ecrimisil tespit ve takdir edilmediği ve taşınmazın tahliyesi için taşınmazın bulunduğu yer mülkiye amirliğine herhangi bir talepte bulunulmadığı anlaşılmaktadır. Kamu iradesi tarafından bulguda yer alan tespite katılınmış, söz konusu işgalin sonlandırılabilmesi ve ecrimisil takdiri için gerekli iş ve işlemleri yürütmekte olduklarının bilgisi verilmiştir. Bu itibarla söz konusu taşınmazın işgalinin sonlandırılması için mülki amirine talepte bulunulması ve tespit tarihinden itibaren geriye doğru 5 yıl geçmemek üzere ecrimisil tespit ve takdir edilerek bunun fuzuli işgal istenmesi gerekmektedir denildi. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü 2024 yılı 3. çeyreğine kadar yürütülen çalışmalara ilişkin faaliyet raporunu yayınladı. Müdürlük bünyesinde 556 yeni iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı verildi. 603 iş yeri hakkında ise ruhsatı olmadığı gerekçesiyle tutanak tutularak 147'si kapatıldı. Denetimler kapsamında Beyaz Masa aracılığıyla gelen 3875 ihbar gerekli müdahaleler yapılarak sona erdirildi. Düzce Hali ile Aziziye, Hamidiye, Koçyazı, Konuralp, Bahçeşehir ve Fevzi Çakmak mahallelerinde bulunan semt pazarı alanlarında 1232 esnaf ve üretici tezgahında denetim yapılarak mevzuata aykırı davranan 29 tezgah sahibine ceza işlem uygulanarak 19 tezgahın iptali sağlandı. Ayrıca 510 iş yerinde hijyen, 279 iş yerinde ölçü ayar denetimleriyle 12 hastane ve okul kantininde genel denetim çalışması gerçekleştirildi. Şehir merkezinde özellikle yaya trafiğinin yoğun olduğu bölgelerde denetim yapan zabıta ekipleri 9 ayda 16 ayrı denetimde emniyet ekiplerinin de katılımıyla kaldırıma park eden araç sahiplerine ceza işlem uyguladı. Öte yandan yolcu taşımacılığı yapan araçları da denetleyen ekipler 6 kez düzenlenen denetimler kapsamında kural dışı olan araçlara yasal işlem uyguladı. Trafik konusunda CİMER ve 153 Beyaz Masa üzerinden gelen 350 ihbarı değerlendiren ekipler talepleri karşılayarak şikayet sahiplerini de bilgilendirdi.
Vatandaşlardan gelen taleplere öncelik veren Zabıta Müdürlüğü, toplu ulaşım sisteminin iyileştirilmesi, servis araçlarının yönetmeliğe uygun hale getirilmesi ve taksi hizmetleri standartlarının yükseltilmesi amacıyla düzenlemeler de yaptı. 197 yeni taksinin trafiğe çıkışı için ruhsat veren ekipler, 1251 servis aracına da güzergah belgesi ve çalışma ruhsatı düzenledi. Zabıta Müdürlüğü'ne ulaşan toplam 103.606 talep ilgili amirlerin denetim ve incelemesinin ardından sonuca kavuşturuldu. Çevrim içi sistem ve telefonla arayarak muhataplarına bilgilendirme yapıldı. Gelen taleplerden farklı kurumları ilgilendiren konular ilgili kuruma yönlendirilerek sonucu takip edilmesi de Zabıta Müdürlüğü tarafından yapıldı. Kaza D100 Karayolu Çoban Dalçık mevkinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Bolu'dan Sakarya istikametinde seyir halinde olan Yusuf G idaresindeki 81 AAE 021 plakalı motosiklet yan yola girmek ile düz devam etmek arasında kalınca bağlantı noktasına çarparak yaklaşık 50 metre savruldu. Kaza sonrası yol trafiğe kapanırken olay yerinden geçen Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Kardiyoloji Bölümü doktoru ağır yaralanan ve nabzı atmayan yaralı sürücüye kalp masajı yaptı. Yaklaşık 10 dakikalık kalp masajının ardından tekrar hayata döndürülen sürücü Yusuf G, olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza sebebiyle kapatılan yolda trafik aracın kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Daha geriye bir baksana Şeyh hani.
Olay Sakarya'nın Sapanca ilçesi, Çayiçi Mahallesi, Kayacan Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre AÖ ve AT isimli iki kişi arasında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı tartışma yaşandı. Kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüşen olay esnasında AÖ ruhsatsız tabanca ile ateş etti, AT'yi yaralayarak olay yerinden kaçtı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan sağlık ekiplerince ayağından vurularak yaralanan AT, yapılan ilk müdahalesinin ardından Sapanca İlçe Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Buradan ise Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Polis ekipleri olay yerinden motosiklet ile kaçtığı öğrenilen şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı.
Yönlendirme derken ben
İzzet Baysal Mahallesi, Güzel Sokak'ta park halindeki bir minibüste yangın çıktı. Alevler kısa sürede büyüyerek tüm aracı sardı. Yanan minibüsün üstünde bulunan elektrik kabloları da alev aldı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis, itfaiye ve SEDAŞ ekibi sevk edildi. Polis çevrede güvenlik önlemi alırken itfaiye yangına müdahale etti. Kısa sürede söndürülen yangın sonrasında minibüsten geriye hurda yığını kaldı. Olaya ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Ben kuma
İzzet Baysal Mahallesi, Güzel Sokak'ta park halindeki bir minibüste yangın çıktı. Alevler kısa sürede büyüyerek tüm aracı sardı. Yanan minibüsün üstünde bulunan elektrik kabloları da alev aldı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis, itfaiye ve SEDAŞ ekibi sevk edildi. Polis çevrede güvenlik önlemi alırken itfaiye yangına müdahale etti. Kısa sürede söndürülen yangın sonrasında minibüsten geriye hurda yığını kaldı. Olaya ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Bolu'nun İhsaniye Mahallesi'nde kurulan halk pazarında deniz ürünlerine vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. Geçtiğimiz hafta kilogramı 350 liradan satılan hamsinin fiyatı bu hafta 150 liraya düştü. Palamut ise tanesi 150 liradan tezgaha çıktı. Hamsi ve palamut tezgahlarının önünde vatandaşlar sıraya girerken zaman zaman izdiham yaşandı.
Palamutlar 1,5 kilo oldu abi. Kaç tane? Şuraya bak şuraya. Al abla. 1,5 kilo bir tane abi. Hadi bakayım. Palamutlar 1,5 kilo.
Palamut yeni mi geldi?
Evet. Akçakoca, Alaplı. Kaç tane? Al kardeşim. Şöyle devam et.
Çok talep var mı abi?
Vallahi en ucuz şu anda balık kardeşim.
Balıkta son durum ne? Rağbet arttı mı?
Balıkta son durum. Balık bu hafta iyi. Güzel. Fena değil. Biraz bollaştı. Karadeniz hamsisi. Sinop'tan biraz orta boy hamsi ama güzel. 150 lira. İstavrit 200 lira. Mezgit 150 lira. Sardalya balığı 100 lira. Uskumru balığı 150 lira.
Palamutta sıra var.
Palamutta sıra var. Palamutlar 1,5 kilo 150 lira. Kilosu 100 liraya gelir. Balık bu hafta çok iyi, bol. Vatandaş da görüyorsun.
Balık bol.
Aynen.
Fiyatlar düşecek mi?
Bugün fiyatlar bundan çok aşağı düşmez. Fiyatlar stabil. Hafta arası hamsi pahalıydı. 250'yi gördü, 300'ü gördü. Bugün iyi. Pazartesinin şansına iyi bir pazar yapıyoruz bugün.
Sakarya'nın Pamukova ilçesi D650 Karayolu Bayır Akçaşehir Mahallesi Bilecik istikametinde meydana gelen olayda sağ şeritten ilerleyen ÜA idaresindeki 26 ZH 151 plakalı tır aynı şeritte hızla ilerleyen sebze yüklü kamyonun sıkıştırması neticesinde yoldan çıkarak beton bariyerlere çarptı. Meydana gelen kazada yaralanan olmazken kamyon olay yerinden kaçtı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye jandarma ekipleri sevk edildi.
Jandarma ekipleri konuya ilişkin inceleme başlatırken kaza anı ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde kamyonun tırı yoldan çıkartması ve beton bariyerlere çarpması yer aldı. Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sosyal medya platformlarında sahte bungalov tatil sayfaları açarak 300 vatandaşı dolandıran suç örgütünü takibe aldı. Sapanca Bungalov ve Muğla Fethiye Bungalov konaklama gibi isimlerle açılan sahte sayfalar üzerinden dolandırıcılık yapan ve toplamda yaklaşık 15 milyon TL haksız kazanç elde eden 6 şüpheli Sakarya ekiplerinin eş zamanlı operasyonuyla Kayseri, Antalya ve Mersin'de yakalandı. Emniyette tamamlanan işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden 4'ü tutuklandı. Birine ev hapsi cezası verilirken bir şahıs ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.